Selamlar YouTube kankilerim. Hoş geldiniz. Bugün Throne and Liberty'de Spear rehberi yapacağız. Şimdi size Spear'ın skill'lerini göstereceğim. Spear'ların skinlerini göstereceğim. Ne tarz oynanır, neyin yanına güzel gider, insanlar neyin yanına oynuyor, bunun hepsine bakacağız. Şimdi başlangıçtan Spear'ın duruşuna bakalım. Sırtına aldığınızda şöyle asa gibi dururken elinize aldığınızda böyle duruyor. Kostüm önerisi yapacak olursam da bunu demiştim. Bunları kaçırmadan bence alın, 3 günü falan kalmış. Kesinlikle bu Spear. Hatta bu skill şeyini, skinleri hepsini alabilirsiniz. Gerçekten çok güzel parlıyor. Yani ben staff'ı, dagger'ı kaçırdım. Ama spear alabildik. Sırf bu bile adama spear oynatır. En kolay da spear'ı nasıl elde ederim derseniz abi spear için Guild NPC'nize gidin.
ギルド以外寄付。
Buradan bir açabilirsem ha.
ここはギルドシ ョップです
Şu kutunuzu alın. Mavi bir tane. Bunu açtığınız zaman buradan spear'ı seçebilirsiniz. Ve en kolay şekilde spear'ı böyle elde edeceksiniz. Fakat bu spear'ın özellikleri iyi değil. Kendinizin gidip mor düşürmeniz tabii ki daha iyi. Mavi hani öyle denemek istiyorum, elimde nasıl duracak? Ya yalandan bir mavi spear falan takayım dediyseniz en hızlı buradan alabilirsiniz. Ben gördüğünüz üzere buradan aldım. Fullledim. İlk gün böyle fulllemiş denemiştik. Bu videoda göstermek istedim size. Spear ile ilgili bu kafanız karışırsa Questlog'dan bakabilirsiniz. Buradan ya şu an daha burada insanlar rünleri falan girmedi. NCSoft'tan bakabilirsiniz. Fakat NCSoft'ta da tier 2 olduğu için biraz kafa karışık. Mesela ben şu an şey oynuyorum. Staff Dagger yaptık da şöyle Staff Dagger'daki Spear Staff'a döndük. Şöyle Dagger takacağım. Spear Dagger mesela atıyorum. Buradan Spear Dagger bir tane build bakalım. Skill'lerinizi buradan ayarlayabilirsiniz. Mesela Webs'in build var. Yani o da ilk geldiğinde oynuyordu. Rünleri falan da yapmış. Bak mesela buradan bu build'lere bakabilirsiniz. 50, 70, 35 yapmış. Bakalım skill'lerde falan ne vermiş. Burada bakabiliriz. Yani Fatal Sigma'lı oynamış. Bilmeyenler için bu tarz build'lerde şey oluyor. Fatal Sigma'yı yapıştırıyorsunuz. Adama belli bir hasar vuruyorsunuz. Mesela 1000 vurdun diye ya da 10.000 vurdun. 8000 olarak patlıyor. Yani bir hasar stackliyorsunuz. Onu patlatıyorsunuz. Bu tarz oluyor. Buralardan build'ler bakabilirsiniz. İnsanlar burada mastery'leri de ayarlıyor. Buralardan güzel bir şekilde build bakıp yapabilirsiniz. Şimdi Mor Spear'da aklınıza gelecek olursa Spear'ları tabii ki tek tek göstereceğim size de. En kolay herhalde Şayka'dan alabilirsiniz. Şayka'da şöyle bir Spear var. Javelin Surge'ün damage'ini %15 arttırıyor. Bunun harici açık dünyada alabileceğiniz Spear'lar var. Mesela Heroic'ler var. Tamam, bunlar gene droplanıyor. Dex 11 veriyor ve %20 range veriyor. Mesela şöyle ben size bir şey göstermek istiyorum. Ailon kullanıyorsunuz. Şu anda sizin metre 17 metreden vuruyorsunuz. Tutup bu silaha geçtiğiniz zaman 21 metre. Bu silah size kaç verdi? 4 metre veriyor abi. Juno'nun silahı var. Gene etrafınızda aura açıyorsunuz. Biraz spoiler vereyim şu. Bunu açtığında yakıyor muydu? Aynen yakıyor. %120 yakıyor. Tanklar için çok iyi diyorlar. Üstüne forte ve can veriyor. Bunları elde edebilirsiniz. Guin Belander'in gene bir tane biri var. Fırlamayla alakalı. Dead From. Bunu da bilmeyenler için böyle atıyorsun. 20 metreden uçuyorsun. Guin Belander bunun özelliğini veriyor. Şayka'yı alabilirsiniz. Heroic falan Şu anda lipografını alabilirsiniz. Şöyle bakayım, heroic yazalım. Heh, çıktı. 270 litoya alıp bunu craftlayabilirsiniz. Dex veriyor, range veriyor. Menzilli oynuyorsanız bence range iyidir. Alabileceğiniz en iyisi. Diğerleri çok kısıtlı. Şu nereden atıyormuş, buna bakalım. Buradan gene siz de bakabilirsiniz. Şuradaki işareti dokunduğunda ya da TLDB'den veya buraya yazıp bakabilirsiniz. Dark Wizard'dan düşüyormuş da kim düşürecek abi? Kim bilir ne zaman düşer. Buraya fiyatı da eklemişler. Şu andaki fiyatı 900. Bana göre de Spear, Dagger, Greatsword, Staff ve Longbow'la oynanıyor. Bunun sebebi de şuradaki şu skill'den dolayı. %10 şansla Spear skill'leriniz, Greatsword, Staff veya Longbow skill'leriniz size skill damage boost veriyor. Evet, Dagger'la da oynayabilirsiniz. Fakat Dagger skill'leriniz bu skill damage boost'u tetiklemeyecektir. Fakat Spear Dagger gene güçlü. Spear SNS gene oynanıyor. Spear Crossbow yapan bile var. Bütün silahlarla uyumlu. Genelde Spear skill'lerini tanıyalım. Fakat şöyle bir şey var. Kuklaya attığımız hasar biraz düşecek. Şu an 4031 mavi silah taktığım anda ve üstüne şu skill'leri de 4'e aldığım anda bir 900 gear kaybediyoruz. Haberiniz olsun, Spear'a yeni geçecekseniz veya işte Weapon Mastery'si düşük, skill'leriniz düşük, elinizdeki silah mavi ise böyle gear kaybediyorsunuz. Pasiften başlayalım. Pasif şunu yapıyor. Hemen gel bir tane full şey koydum. Q'lan blokladım. Bir dakika, yapamadım. Hareket tükü atmam lazım şuna. Ablam bana vurur musun? Heh. Yok, bu gene hareketli dodge. Bu işaret çıkarsa hareketli dodge. Haberiniz olsun. Bana düz vur. Ablam düz vurur musun ya? Oğlum düz dodge at lan. Heh. Bak dodge'ladım. Artı Q'ya bastım, böyle attım. Önce savunuyorsunuz kendinizi, sonra saldırıyorsunuz. Unutmadan Weaken etkisi de uyguluyorsunuz. Defans skillimiz bu. Hemen şöyle kısa Weapon Mastery'i de ben size göstereyim. Anahtar pasifleri okuyacağım. Ya yukarısı klasik def, ortası hit falan almak istiyorsanız hit buff duration bonus damage koymuşlar. Aşağıda mana max damage mini hit movement speed falan koymuşlar. Yuvarlaklara bakacak olursak karşınızda bir SNS var. Kalkan blok kullanıyor. Kalkan bloğu delme şansı veriyor burası. Burası tüm oyundaki Magic, Melee ve Range'de Endurance veriyor. Buradaki ise %6.5 movement speed veriyor. Buradaki arkadaş CC şansınızı 50 arttırıyor. Bu ne yapıyormuş? Ignite damage. Ha, yakma hasarını %10 arttırıyor. Abi işte Spear'da yakma ne alaka diyebilirsiniz. Birazdan yakma vuran skill'lerimiz olacak ve harbiden vuruyorlar. Skill boost'umuzu da 50 arttırıyor. Buraya bakalım. Cooldown speed veriyor. Skill damage resist veriyor. Attack speed veriyor. Siteden random build'e gene girdik ve hepsi. Bakalım ne vermiş mesela Weapon Master'da. Buraya kadar vermiş. Skill damage boost almış. Burada attack speed alıp bir tane buraya vermiş. Tekrardan baktığımızda arena diyor. Mesela arena build'ine de bakacak olursak şuradan direkt tıklayıp açabiliyoruz mu? Aynen aynı vermiş. Aynı vermiş. Aynı vermiş. Hemen hemen böyle oynanıyor. Şuraya kadar verip şöyle veriyor. Zaten 20 level olduğu için istediğin gibi buraya fullleyebiliyorsun. İlk pasifimiz Nimble Steps. Kendisi bize şunu veriyor. Olduğun yerde bir skill kullandığında abi Collision ve Bind Resistance. Bind okçunun bu yere bağlaması ve Dagger'ın şu zincirlemesini örnek verelim. Collision'da Greatsword ve SNS'nin çoğu sizi yere düşüren skill'leri falan. Bunun resistini 50 ekliyor 3 saniyede ve bu 3 kere stacklenebiliyor. Yani olduğun yerden ben şöyle göstereyim.
Şöyle skill kullandım. Tamam bak şu an aldım. 3-4 oldu. Bak olduğum yerden gene. Bunlar değil abi, bizim uzakçı skill'lerim bu. Ha şu koşma dash veren skill'lerimizmiş. Bunları kullandığımızda bak şu an 2 stack aldım. Bir tane daha şundan alacağım. Yetişirse. Ha şu an 3 stack oldum. 150. Find ve Collision CC Resist aldım. Son seviyede bu 120 oluyor. İkinci pasifimiz ise %10 şansla skill damage boost'u kazanıyoruz. Peki bunu nasıl kazanıyoruz? Spear, Great Sword, Staff ve Longbow skill'leri kullandığımızda, yani şu aktiflerden falan hani kendinize basmasan da dahil, 60 skill damage boost kazanıyoruz 3 saniyede. Son seviyede bu da %30 oluyor. Mesela gidip de yani yanına Great Sword, Staff veya Longbow çektiğinizde bu spear'ı ekstra skill damage kazanma şansınız olacak. Ama tabii ki Dagger'ın kritiğini falan biliyorsunuz. Dagger'la da oynamak ayrı bir güzel oluyor diyorlar. Ben ara ara Dagger'la oynuyorum. Ara ara Staff'la oynuyorum. İkisiyle de güzel gidiyor. Yine burada değişik pasifimiz var. Adama her weaken uyguladığınızda %1,5, max level'da %3, 2.9 da biz %3 diyelim. %3 attack speed alıyorsunuz ve bu 5 kere stackleniyor. Weaken vuran skill'lerinizi atmanız bunun için yeterli. Mesela gene şöyle baktığın zaman bütün skill'lerimi atacağım. Hangisi weaken oynuyor tam hatırlamıyorum. Şu anda mesela bak 5 tane aldım. Attack speed gitti. Attack speed sizin daha hızlı skill atmanıza, ekstradan şarjlamanıza yarıyor diyorlar. Yine çılgın bir pasifimiz daha var. %30 canın altındaki bir rakibe kritik vuruş yaptığımızda %57, max level'da %86 daha fazla vuruyorsunuz. Skill başına 3 kere tetiklenebiliyor. Şimdi unutmadan buradan etkinleşmeyecek skill'ler var. Mesela Umbral Spirit'le şundan etkileşmez diyor. Mother Nature herhalde boğucu skill'i de onunla etkileşmiyor. Thunder Spirit şunun şeysi de herhalde çeviriyorduk. O ve Wand'ın nerede o? Bulayım size bir. Wand'ın şu skill ile de etkinleşmez diyor bu. Buradaki pasif skillimiz de deminki saydığım skill'lerle etkinleşmiyor. Bir düşmana 3 kere skill tutturdunuz diyelim. Bir sonraki saldırın 6 saniye içinde yapacaksın. 400 kritik hit şansı veriyor sana. Eğer ki full level yaparsanız 820'ye çıkıyor. Bir kere skill başı kullanabiliyorsunuz bunu. Gene güzel ya, farklı pasifler gelmesi güzel olmuş. Böyle şaşırıyorsun. Ölümlü bir pasifimiz var. Düşman weaken yani zayıflatma etkisi altında ölürse 10 saniyenin abi %30 şansla %20 attack speed kazanıyorsun. Max level'da %34 oluyor. Bu 6 saniye sürüyor. Moblardan %15 alabiliyorsun. Evet, moblarda biraz PvE'de nerflü. %5 PvP'de daha çok. Anlam veremedim, gene bir tane pasif var. Herhangi birisinden skill damage yediğinizde %5 şansla 100 heavy atak kazanıyorsunuz. Son level'da bu 212'ye çıkıyor. Abi zaten şu an benim heavy atağa bakacaksanız, hatta şöyle diyeyim, şeye geçtiğim zaman şu an kaçım mesela? İşte şöyle örnek vereyim. Staff'a geçtiğimi varsayıyorum, tamam mı? 340.
Yerimde durduğum için 440 oldu. Yemekten 500. Kovazan sizde diyelim 550. Essence Robe giydiniz 600. Ve Dagger'ın da, pardon, Spear'ın da bu pasifini aldınız. 800 etti. 10 vuruştan 8'i 2 kat patlayacak. Gelin ilk skillimizden başlayalım. Curling Heart. Kendisi 2 kere kullanılıyor. %120 vuruyor. Üstüne Weaken uyguluyor. Burst. 5 kere stacklendiğinde %20 hasarı arttırıyor. Kullanımını da göstereyim. Skill spec'e bakalım. Mesela geçtin şuraya, tamam mı? 1'e bastım. Şöyle böyle vurdu. Bir tane de böyle döndürdü. Yani birinci direkt Spear'ı saplıyor. İkincisi etrafında döndürüyor. Tekrardan bir uygulayacağım hemen. Şunun üzerinde uygulayayım. Bak. Sapladı. Hop bir döndürdüm. Böyle döndü. Kendisinin özelleştirmelerde de flame'li yapabiliyorsunuz. Ateş etkisi yapsın diye. Buradan damage alabiliyorsunuz. Cooldown alabiliyorsunuz. Fakat flaming'i aldığınızda critical burst'u koyamıyorsunuz. Böyle yapabilirsiniz. Ya da şöyle. Oynayışlarınıza göre yakma ve ignite ile oynayacaksanız bu şekil. Fakat ignite geldi mi de bu Weaken Burst gidiyor. Weaken Ignite geliyor, onu söyleyeyim. Flame'li halinde merak ederseniz şöyle tık vurdum. Bir de döndürdüm, hop bak gördün. 2x şu an Ignite'ı verdik. 62-62 yanıyor mesela şu an. Burada bir rush skill'imiz var. Bu rush skill'e bayağı bir OP yapmışlar. Şöyle okuyayım. Dostunu attığın zaman %120 damage veriyorsun. %70 şansla da o range'deki düşmanlara yarım saniye stun atıyorsun. Düşmanla attığında %120 hasar vuruyorsun. Weaken uyguluyor. Düşman yere bağlanmış, collision uygulanmış, korkutulmuş, uyutulmuş veya stunlanmışsa skill'i bir daha kullanabiliyorsun. İkinci kez kullanabiliyorsun ve sana attack speed veriyor %7 3 saniyede. 3 kere kadar kullanabiliyor musun? Spec'lerine baktığımızda da ilk dash'inde maksimum attack speed'i alma var. Efe'nin süresini arttırma var. Bir tane daha kullanım var ve CC efekt elde etme var. Yani CC'siz gidiyorsun, dostuna gittin, etrafı stunlıyorsun. Karşıya gittin, attack speed alıyorsun. Efe'nin zaten süresini burada arttırıyorsun. Bir kere daha kullanım var. Adam stunlıysa tak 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 3 kere kullanacaksın neredeyse. Bir sonraki skillimiz Spear'ı fırlatma. Javelin Surge. Kendisi %360 vuruyor. Her 1 metre başı damage %15 artıyor. 4,5 tane elinde böyle tutuyorsun, biriktiriyorsun, charge'lıyorsun, fırlatıyorsun. Ve %90 şansla da brand uyguluyor ve skill damage boost'unu artıyor. Şimdi şöyle geçiyorum. Bak elimde 3'e basılı tutuyorum. Stacklerim, stacklerim, stacklerim ta oraya. Bak hiç bırakmayacağım. Kendi otomatik atacak böyle. 7K güzel hasar çıktı. 3400 patladı. Şöyle de yapabilirsiniz. Buraya mesela basılı tuttum. Bu tarafta bir hedefi gördüm. Hop çevirebiliyorsun böyle istediğin gibi. Hop attım mesela. Spec kısmında ise 3 tane spec'iniz var. Bir tanesi attığınız hedefin movement speed'ini %50 düşürüyorsunuz 5 saniye. Biri hedef öldüyse cooldown'ı geri veriyor. Diğeri ise biraz farklı bir skill. Şimdi bu Javelin Inferno'yu açtığınız zaman şöyle bir şey oluyor. %216 vuruyor. Moblar arası sekiyor. 5 metredeki 3 düşman arası. Bunu kullanabilmeniz için hedefin Ember etkisi olması gerekiyor. Onun için de buradan bu skill açıyorsunuz. Mesela size şöyle göstermek istiyorum. Devamını anlatacağım ama birazdan. Mesela bak. Şöyle atıyorsunuz. Bu skill'i görmüşsünüzdür zaten. Attım, hedef Ember etkili. Şu an kaç Ember'ım oldu benim? Bakayım. Hedefte var mı? Var. Şöyle atıyorsunuz bak.
Bir arası çekiyor. Bir daha yapacağım. Bak şimdi bu skill'i Javelin tekrar anlatayım. Javelin'in şu skill'i açtıysan abi bunu tek başına kullanamazsın. Bak 3 kapalı basıyorum, kullanmıyorum. Buradan Explosive'den şu Explosive Fury'yi açacaksın. Normal Vicious Fury'yi Explosive yapacaksın. Geleceksin. Şöyle göstereceğim bak. Menzile girdim 5 metre bak attım. Devamında bunu atıyorum bak. Gördün mü? 10 numara alan kesme skill'i. Bu şekilde kullanıyorsun. Abi kesinlikle alan oynuyorsanız bu Javelin Inferno'yu açmanız lazım. Bu skill'i atlayıp buna geçiyorum. Hani şu skill'le kombin yaptık. Bunu bir anlatalım, sonra buradan devam edelim. Mızrağı böyle ileri götürüp getiriyorsun. 3 kere hedefe %125 base damage vuruyor. 1.5 metrelik tüm hedeflere vuruyor. Moblara %40 fazla vuruyor. Üstüne 5 tane burst stackliyseniz bir kere daha kullanabiliyorsunuz. Şöyle atayım bak şu skill'i mesela. Tık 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 bu. 3 kere böyle tık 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 yapıyor. Bunu ama genellikle şeye çeviriyorlar dediğim gibi. O fırlatmalı olan var yani, alan falan vuruyor. O daha iyi oluyor. Hem alandaki herkesi vuruyor hem de Javelin Surge'ü aktifleştiriyorsun. Bir tekrardan kullanayım. Mesela şunun üzerinde. Bak. Tık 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 3 kere vurdum. Skill spec kısmı da şöyle iki şeye ayrılmış. Brutal kısmına verirseniz 5 kere sokuyor çıkartıyor spear'ı. Daha fazla vuruyor. Tık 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 şeklinde. Onu da hemen göstereyim. Dur şöyle dur bakayım. Şöyle. Tık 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 5 kere vuruyor. Sağ tarafına verirseniz göstermiştim zaten. Şu şeyi fırlatıyoruz. Tekrardan atayım, hatta şu hedefi seçeceğim. Buradan atabiliyor muyum? Yok. En iyisi benim şuradan kullanmam ya. Şöyle biraz daha yakınlaşacağım. Heh, bak mesela şöyle. Yakma efekti uyguluyor bu arada. Ya da bunu alacaksın. Aşağı tarafı da soracak olursanız 5 stack olmadan hedef bir yere bağlanmışsa, herhangi bir CC efektindeyse max damage'i direkt veriyorsunuz. Hani vardı ya 5 tane stack yapacaktım falan. O muhabbet. Burada direkt veriyorsunuz. Burada da 5 tane burst stack'inde %15 ekstra hasar ekliyor. Ama dediğim gibi bunun kombosu şöyle olur. Bunu gerisine atarsın tamam böyle. Sonra bunu şöyle atacaksın bak. Anca böyle olur. Çok güzel yakma ve ekstra hasar geliyor. 1200 1200 görüyorsun. 7x yanıyor. 250 250 504 diyor abi. 505 yanıyor yani. Can kalmaz ki beni şöyle yaksam mesela. Şimdi Abyssal skill'imiz de şöyle direkt kafana bunu indiriyor. %80 şansla stun atıyor sana. Skill spec kısmına baktığında F'nin süresini uzatma var. Stun ve prone duration uyguluyor. Stun'ın süresini uzatıyor. Critical Cleave var. Kendi skill'i kullandıktan sonra kritik hit damage'ini 500 ve kritik damage'ini %15 arttırıyor. Bunu da açtığımızda daha küçük bir alana anında atıyor. Mesela şöyle göstereyim. Geldim bak buraya. Ben şu. Hop attım. Tıt. Böyle. Evet, geldik can çalma auramıza. Blood Leech Aura. Can çalma aurası. Açıyorsun, 5 saniye etrafında şöyle bir yer oluyor. Göstereyim bundan. Şöyle açtım. Mesela etraf hasar vuruyor. Sana da can çekiyor. Bak gördüğünüz üzere. PvE'de falan güzel gidiyor. Güzel can çekiyor. Tanklarken de yapabilirsiniz. Ne kadar vuruyor? %60 vuruyor. Vurduğunda %13'ünü can geri çekiyor. Level verdikçe can çekmeleri artıyor. Artı buradan cooldown'u düşürüp daha fazla can çaldıracağım diyebilirsin. Bu halde kaç veriyor? %35 veriyor mesela. Son level'da da %20 çalıyor musunuz? %20.
Artı %35 buradan %55 can çalabilirsiniz. Geldik kendimize buff veren skill'e. Abi bu skill 6 saniyeliğine bizim CC resistimizi 270 yükseltirken 3 saniyeliğine Mage, Melee ve Range Heavy ataklarımızı 88 arttırıyor. Tabi bu sayılar 410 resiste çıkıyor max level'da. Heavy atak şansını da %30 arttırıyor. Buradan özelleştirmeden sola verirseniz direkt şey siliniyor, resist siliniyor. 130 heavy atak vermeye başlıyor. Bu 16 metredeki tüm dostlarınıza veriyor. Range'i arttırabilirsin. Buradan da ekstra shield ekleyebilirsin. Rising Slash ise şunu yapıyor. 3 kere hedefe saldırıyorsun. %120 hasar vuruyor. Moblara daha %80 daha fazla vuracak bu arada. 6 saniye içinde bir kere daha kullanabiliyorsun. Burst ve Ignite hedeflere %15 fazla vuruyor. Şimdi şöyle geldim. Bak bir kere kullanıp dediydim. Şöyle vurdum bir tane. Bak bir tane daha kullanıp onu da gelip böyle vuruyorum. Ekstra 3 tane anında saldırı güzel burst atabilir. Skill spec kısmında ise range'i arttırabiliyorsunuz. 3 metre. Buradan gene %40 arttırıyorsun. Burst veya Ignite'ın patlama hasarını %20 ekleme var stack başı. Şu ise birazcık farklı bir skill. Aynı ama sekiyor. Bak şimdi izle. Bunu atacağım, nereye gideceğiz bak. Bak. Gördün. Nereden başladık, nereye geldik. Bu da farklı bir skill. Uzaktan yani class şuna da mümkün. Şunu attın, tamam mı? Devamında adam senden buraya kaçtı. Tekrardan bu skill'e takip edebilirsin. Range'i de artıyor. Range'i şu an 19 metre oldu mesela. Yine şeyde de aynı. Bunu kaldırayım. Dur, hangisiydi şu? Şu an kaç range'i var bunun? Gene 19 var. Mesela şöyle gidiyorum. Bak. Yapıştım gene, gördün. İki kere yapışabilirsin. İstersen de şunu da açabilirsin. Slaughter Slash'ı. Devamında takip edebilirsin. İstersen de uzaktan yapış. Senin bir yapışma skill'in bu var. İki kere de buradan yapışırken 3 kere adama yapışma hakkın var. Sıradaki skill Tempest Strike. Kendisi uzakçılarında sevdiği bir skill. Şöyle döndürüyorsun. Burada tam gösteremeyeceğim de. Abi şöyle döndürdüğüm zaman bu moblar, yani mob olarak düşün ya da oyuncu olarak düşün, geri itiliyor. Tempest Strike'ın kullanım şekli bu. Tabii ki birazdan mobların falan yanına gideceğim. Orada tek tek skill'leri atacağım. Orada daha iyi belli olacak. Spec kısmına baktığında da Effect'in duration'ı arttırabiliyorsun. Stun olsun, prone olsun, bağlama olsun. Mobility verip yürürken kullanabilirsin. Yürürken direkt şöyle atabilirsin. Veya direkt buradan şuna verebilirsin. Bu da adamı 3 saniye yere bağlayacak ve hitini düşürecektir. Hemen göstereyim mesela gene şu kukla üzerinde. Şöyle attığın zaman hop adamı bağlıyorsun ve hit şansını eksi 300 düşürüyorsun. Son 3 skill'den birisi de Cyclonic Fury. Şöyle sallıyorsunuz abi, klasik vuruyorsun bak şöyle şekilli. Bunu sevdim ben ya, böyle vuruyorsun. Bunun şunu açarsanız eğer Phoenix Barrage var, arkadakilere falan vuruyor. Stunlanmış işte, uyutulmuş, bindlanmış, herhangi bir CC yemiş hedefe %20 fazla vuruyorsunuz. Aşağıda kritik damage %15 arttırma var 3 saniyede. Mesela bak skill döndü, deneyeceğim şimdi bak.
Bak görüntü arkadaki alanı komple tarıyorsun. Bir içeri girip böyle range DPS'lerin yanında şu tanka vurduğunu düşün, arkayı direkt tarayabilirsin mesela. Oyundaki en garip skill budur. Abi kendisi 44 saniye cooldown var. Omnipotence olarak geçiyor. %80 şansla sizin 6 saniye max level'da 6 saniye, çünkü 6 saniye boyunca şu Q basmanızı önleyen şeyi kullanıyor. Yani bunu bir yediğinde 6 saniye boyunca sen Q defans skillini şunlarını kullanamayacak duruma geliyorsun. Üstüne skill spec'ten de bunu açarsan %80 şanslı 2 saniye stun atıyorsun. Yine burada korkunç bir skill daha var. Uzaktan hedefe gidiyorsun. Şu an kaç oldu? 13.6 metre, %80 şansla da gene definin şeyini kırıyorsun. Q basması önlüyorsun. Bak şöyle basacağım. Hop gittim yanına. Abi şey çok güçlü. Böyle gidiyorsun. Böyle bir daha gittim. Bak böyle bir daha gittim. Gidemedim. Böyle bir daha gittim. 4 kere dash attım. Bir daha gittim. 4 kere dash'i var char'ın. E bir de son skill anlatmadığım şu skill. Bu da Death From. Yani senin 5 tane dash'in var. Death From'la da 20 metre gidiyorsun. 25 metreymiş hatta. Bu skill de %200 vuruyor. 5 metredekilere %45 şansla 4 saniyede korkutuyor. Movement speed'ini %60 düşürüyor. Skill spec kısmına baktığında da skill damage boost alıyorsun. Fear şansı %15 artıyor. Ve 5 tane hedefi korkutabiliyorsun. Yani dediğim gibi demin gösterdim bak. Mesela bir dash attım, tamam, birinci dash'im. İkinci dash. Üçüncü dash. Havuk'u açtım, Havuk'u atacağım. Dördüncü dash. 10 saniyede Death From dönüyor. Onu atacağım. 5 tane senin kafanı uçan bir melee var. Yani Great Sword'e laf atıyorduk. Şimdi Spear bizi yok edecek. Şunu da atıyorsun. Bak daha 12 metre ha. Bunun kadar bunu daha gerisini atabiliyorum. Bak atabildiğim yeri göstereceğim ben sana. Kaç? 25 metre mi? Abi buradan atabiliyorum bak. Bu mesafe ne demek? Bak kamera açısı sığmıyor bu arada bak. Buradan atabiliyorsun. Bunu atamıyorum bak buraya. Bak bu gitmiyor oraya. Moblar üzerinde de kullanmaya geldim. Şimdi bir toplayayım. Gel bakayım. Şöyle 3 tane toplayacağım. 3 üzerinde göstereceğim. Mesela şuna dash atabiliriz, tamam mı? Devamında bak 8'de özelleştirelim mesela. Şöyle gideceğim. Özellikle şöyle bir hata basacağım, tamam mı? Şunu gene atacağım. Bu öldü lan. Şunu atıp ignite bırakacağım. Şimdi asıl olay bu arada şurada. Bak şimdi bunu çekeceğim. Bunu toplayıp yap. 5 mob falan lazım. Bak tam burada bize 5 mob var. Gel. Gel sen de gel. Şunları da çekeceğim hatta dash atalım. Gel sen de. Abi devamında bunu atıyorum. Tamam bak. Çok vurmadı falan. Bunu atıyorum. Yok etti bak. Yok etti. Hala atabiliyor muyum şu an? Hala atabiliyorum. Tekli hedefe vurmuyor fark ettiysen. Ama çoklu hedef olduğunda bir ya iki hedef düşün. Tık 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 sekecek bu. Heh, o dediğimi gösterebileceğim. Bak bir tane atıyorum. Bak 4 kere sekti attım. 4 kere daha sekti attım. 4 kere daha. Gel bakayım buraya.
Şu anda bitiyor mu üstümdeki ya Ember? 25 saniyesi var. 3 kere daha atabileceğim bak. Tekli hedefe o kadar vurmuyor. Ama şey vuruyor mesela. İki hedef yan yanaysa şu skill çok güzel vuruyor. Çok seri atıyorsunuz abi bu arada. Şu 5 skill'li. Uzaktaki hedefe de şöyle gidebiliriz. 12 metre de bunun iki katı gidebiliyoruz. Ha, Fear uyguladım mesela 4 saniye. Bunun gibi. Tekrardan bir atayım. Sekti gene. Şunu açarsın. Canın gitmez zaten. Şu an bak. 75, 42, 52. Tek mob'tan şu kadar can çekiyorum. Tam vuramıyorlar da. Adaya geldim. Biraz burada toplu mob var ya. Şöyle bir kendimizi test edelim istedim. Şuraya bir geçeceğim. Heavy atağa bastım. Can çalmayı bastım mesela. Şöyle bir deneyelim. Gerçekten burada da iyiyim bakalım. Alan vuruşumuzu tam şeye çıkartabiliyor muyuz yani? Bu döndüm ya neyse. Ya tek başımıza şuraya dönüyoruz ya neredeyse. Abi bir vurmayın la. Ha, buraya tekrardan şey yapabiliriz ya. Şöyle atlayamam da oraya. Tekrardan döndü skill. Heh, can çekme geldi. Evet, burayı biraz dönerken sıkıntı yaşıyor ama biraz ya ben 3000 gear skorum bu arada şu an. Hani şey yaparsanız direkt Guardian basalım. Direkt 4000 falan çıkarsanız buraları bununla sola bile dönersin ya. Şöyle atacaksın şunu, tamam mı? Dediğim gibi şunu bir sektireceksin. Pot basmayı unuttum. Oyunu unutmuşuz bu arada ya. Pot falan basamıyorum. Toplu kesebilirsin 4000 gear'da bence burayı. Tabii daha Spear'ın da bu arada 6 level ve hepsi yeşil. Bu hasarı bütün skill'ler yeşil, pasifler yeşil. Spear 6 level'ken vuruyoruz. Benden Spear'la ilgili bu kadar. 5 tane deşi olup karşıdan 20 metreden kafamıza atlayacağı için biraz korkmuyor değilim. Ama güzel, oyuna farklı bir tat, farklı bir oynanış, farklı bir düzen kattı. Gelmek isterseniz her akşam canlı yayındayız. Açıklama kısmındaki canlı yayın linkimizden gelebilirsiniz. Yorum yapmaktan çekinmeyin, bir like'ınızı da alırım. Throne and Liberty videolarımızı kaçırmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın kankiler. Sonraki videolarda görüşürüz.